Bir olmak, beraber olmak, birlikten ayrılmamak. Eğer bir olamazsak, beraber olamazsak nedir değerli kardeşlerim? O zaman işte kıyamet o zamandır diyor şair, şöyle ifade ediyor. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Sen ben desin deprem, aradan vahdeti kaldır. Milletler için işte kıyamet o zamandır. Aradan vahdet kalkarsa, birlik ve beraberlik yok olursa işte kıyamet o zamandır. Yani birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenler ne yapıyor? İçeriden fitne çıkarmaya başlıyorlar değerli kardeşlerim. İşte Kürdü, Türkü ifadesiyle, efendim başka ifadelerle böyle milleti içeriden birbirine düşürerek, çünkü düşmanlar boş durmuyor. Düşmanlar her daim fırsat. Su uyur, düşman uyumaz demiş ya atalarımız. Her daim fırsat gözetliyorlar. Birlik beraberlik bozulduğu an o zaman bu beldeyi, bu ülkeyi fethetmek gerçekten kolaydır. O açıdan bize düşen değerli kardeşlerim, birlik ve beraberliğimize sahip çıkmak. Bakın konunun başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bir ifadesi var. Şöyle ifade ediyor. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılın, değil mi? Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler diyor birbirinize düşmanlar idiniz. De o kalplerinizi birleştirmişti. Yani öncelikle şu. Ayet-i Kerime Hucurat Suresinde innemel mu'minûne ihvetun, bir kere bütün inananlar birbirinin kardeşidir ifade ediyor. Yani bizler inananlar olarak bir kere kardeşiz. Birlik ve beraberlik içinde olmak durumundayız. Allah'ın ipine, Allah'ın dinine hep beraber sarılmak durumundayız. Eğer yok parçalanıp bölünürseniz o zaman nedir? Gücünüz elden gider diyor ayet-i kerime. Ve ati'ullah ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vesbiru. Yani siz bölünüp parçalanırsanız gücünüz elden gider. Eğer birbirinize düşerseniz gücünüz elden gider ki bu da özellikle değerli kardeşlerim, yani Müslümanı Müslümana kırdırmak isteyenler var. Buna karşı uyanık olalım ve Efendimizin şu uyarısını unutmayalım. Diyor ki iki Müslüman, bak iki Müslüman birbirine silah çekerse Biri de diğerini öldürsün, fark etmez. Allah Resulü buyuruyor ki ikisi de cehennemdedir. İfadeyi görüyor musun? İki Müslüman birbirine silah çekerse, biri diğerini öldürse, öldürmese veya da öldürse. Diyor ki ikisi de cehennemdedir. Ayşe annemiz merak ediyor, soruyor. Ya Resulallah, hani öldüreni anladık. Öldüren diyor cehennemde de ölen niye cehennemde? Allah Resulü cevap veriyor ki eğer o onu öldürmeseydi o onu öldürecekti. Öyle ya. Onun gücü fazlaydı. Onun diyelim ki pratikliği daha öndeydi. Bir anda bir hamleyle öldürdü. Onu öldürmese, karşı tarafın zayıf noktasını yakalasa onu öldürecek. O açıdan değerli kardeşim, Müslümanlar kardeş. Müslümanları birbirine kırdırmak isteyenler var. Bu oyuna, bu tuzağa düşmememiz gerekiyor. Evet, bu ayet-i kerime devam ediyor. O kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor diyor. Evis ve Hazreç kabilesi var Medine'de. Bunlar birbirine düşman iki kabile, tabi Müslüman oluyorlar. Allah onları kardeş ediyor ve hala ne yapıyorlar? Birbirleriyle bir çeşit vesile ve sebeplerle diyelim yine kavga çıkıyor aralarında, birbirlerini öldürmeye kalkışıyor. Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimeyi indiriyor. Yani Allah sizi uçurumun kenarından kurtarmışken, yani cehennemlik olmaktan kurtarmışken, efendim sizi kardeş ilan etmişken böyle yapmayın. Parçalanmayın, bölünmeyin. Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın diye ifade ediyor. Bunun başında okuduğum hadis-i şerifi de hemen ifade edelim. Şöyle buyuruyor Allah Resulü, size birlik halinde bulunmanızı tavsiye eder. Evet. Yani birlik ve beraberlik içerisinde olalım dedik ya. Size birlik halinde bulunmanızı tavsiye eder, ayrılıp dağılmaktan şiddetle kaçınmanızı isterim. Zira şeytan yalnız başına yaşayan insana yakın olur, beraber bulunan iki kişiden uzaktır. Kim cennetin ta ortasında yaşamak isterse toplu halde olunmaya baksın. Birlik ve beraberlik içerisinde olursanız o zaman cennetin ta ortasına gidersiniz diye ifade ediyor Rabbimiz. Evet, öyleyse o halde genciyle yaşlısıyla ecdadımızı örnek alıp aynı imanı, aynı gayeyi, aynı azmi, aynı sadakat ve teslimiyeti bizler de kuşanalım. Ülkemizi baskı altına almak, birlik ve beraberliğimizi bozmak, fitne ve fesatla bu aziz vatanı karıştırmak isteyenlere fırsat vermeyelim. Doğruluktan, iyilikten, hak ve hakikatten asla ayrılmayalım.
Yüce Rabbim aziz şehitlerimizin, gazilerimizin, bilcümle ecdat ve ceddadımızın ruhlarını şad eylesin, kabirlerini purnur eylesin, mekanlarını cennet eylesin, bizleri onlara vefakar eylesin. O aziz şehitlerimizin bize bırakmış olduğu bu vatana bizleri sahip çıkanlardan eylesin. Vatan için, mukaddesat için çalışan, çabalayan, gerektiğinde canıyla, malıyla mücadele edecek evlatlar yetiştirmeyi, nesiller yetiştirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Zaferini, nusretini üzerimizden eksik eylemesin. Filistin'de, Doğu Türkistan'da ve diğer İslam beldelerinde zulme uğrayan, öz vatanlarında parya olan müminlere yardım eylesin. İslam diyarlarını, İslam'ın rahatça yaşandığı esenlik diyarları eylesin. Bizi her an bir ve beraber eylesin. Küfürle savaşta düşmana karşı muzaffer eylesin. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Cumamızı mübarek eylesin. Duyurularımız var değerli kardeşlerim. Bu haftaki cuma sadakalarımız Erbaa'mızda bulunan yatılı Kur'an kursları için toplanacak. Rabbim bütün hayır hasenatını, ibadetlerimizi dergâh izzetine kabul eylesin. Yine bir duyurumuz daha var. Namazdan mütakip evinde Osman Yığman ve Sinan Yığman, babaları merhum Celal Yığman'ın Mevlid-i Şerifi vardır. Bütün cemaatimiz davetlidir. Rabbim kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.